Yapay zekaya tam elli farklı insan yüzü oluşturmasını istedim. Sonuç gerçekten çok etkileyici ve ürpertici. Bu video sadece ilk on insan yüzü içeriyor. Diğer resimler önümüzdeki videolarda olacak. Bilgi dolu ve gizem içeren videoların devamı için kanalımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin hep beraber birbirinden farklı bu insanlara bakalım.